Sır saklamak zor mudur?
Sır saklamak ya duruma göre zordur. Şöyle söyleyeyim. Kişi eğer karşıdaki insan sana sırrımı sakla diye şey veriyorsa tabii ki saklayacaksın. Yoksa herhangi bir şey söylemezse tabii ki zordur ister istemez.
Peki sizce insanlar neden ağızlarını tutamayarak söylenmemesi gereken sırları söylerler?
<laughs> Ben şöyle düşünüyorum bunu. Çünkü dedikoduyu çok sever. Türk insanı ne yazık ki dedikoduyu çok sever. Bir de şundan kaynaklanır. Fazla yapacağı bir şey olmazsa bir insanın, yani boş boş vakiti çoksa o nedenle kafası yerine ağzı çalışır söyleyeyim.
Peki sizin sırrınızın söylendiği hiç oldu mu?
Benim sırrımın söylendiği olmuştur. Ya olmuştur muhakkak.
Nasıl tepki verdiniz?
Ya kızarsınız ister istemez doğal olarak reaksiyon olarak kızarsınız ama bir daha o kişiye güvenmezsiniz. O şekilde.
Sizin saklayamadığınız sırlar oldu mu?
Ya şöyle söyleyeyim, hani ilk başta bir şey söylemişim dikkat ederseniz. Başkası eğer bana derse sırrımı sakla bu aramıza kalsın derse kesinlikle herhangi bir şey olmaz. Ama hani söyleyebilirsin, şey yapabilirsin falan dediği zaman o şekilde söylemiş olmuş.
İlk şekilde olduysa hiç söylemedim diyorsun.
Tabii ya, ya bu aramızda kalsın dediği zaman kesinlikle ve kesinlikle şey olmaz. Yani benden şey çıkmaz, sır çıkmaz. Kesinlikle ne olursa olsun en yakınım bile olsa. Yani bu eşim olur, annem olur, babam olur, şu olur. Kesinlikle o arkadaşım aramızda kalsın o bitmiştir benim için.
Zordur tabii ki. Çok zordur, evet. Çünkü sır yüktür. Yani sakladığında yük olur. Öyle değil mi?
İnsanlar neden ağızlarını tutamayarak söylenmemesi gerekenleri söylerler?
İşte dedik az önce yük olduğu içindir herhalde, yani zor bir şeyi saklamak. Sakladığın bir şeyde yani dayanamayıp söylersin. Söyleyince ne olur? Kurtulursun.
Sizin söylenen sırlarınız oldu mu?
Olmuştur. Mutlaka olmuş.
Tepkiniz nasıl oldu?
Yani genellikle hani insan sinirleniyor ama ben anlayışla karşılamaya çalışıyorum. Çünkü ben de bazen hani şey yapabildiğim için insan olmuştur tabii mutlaka.
Peki sizin saklayamadığınız oldu abi.
Yani sır zor ya. Hani iki kişinin bildiği de sır değil artık biliyor. <laughs>
Zordur.
Neden zor?
Çünkü sır saklamak ne bileyim insanın biraz da kişiliğini yansıtan bir şey bence.
Yani neden insanlar ağızlarını tutamayarak söylenmemesi gerekenleri söylerler?
Neden? Ya bilmiyorum. Ben dediğim gibi ben bunu biraz da karaktere bağlıyorum. Kişiliğe bağlıyorum çünkü. Bana güvenmiştir karşı taraf. Ben onun güvenini boş çıkarmamam gerekiyor.
Peki sizin sırrınızın söylendiği oldu mu hiç?
Oldu. Çok oldu.
Tepkiniz nasıl oldu?
Üzüldüm sadece. Üzüldüm. Demek ki dedim herkesle paylaşmamam gereken yok. Üzüldüm. Çok üzüldüğüm anlar da oldu.
Sizin saklayamadığınız sır oldu mu hiç?
O da oldu.
Neden saklayamıyor?
Şöyle oldu. Ondan sonra zaten ben şu kanıya vardım. Dedim ben kişiliğimle ilgili dedim ki benim kişiliğim bu değil. Ben karşı tarafın sırrını saklamam gerekiyor. Ondan sonra zaten bu kanıya vardım. Hani işte biraz da kişiliğe ondan sonra bağladım.
Ondan sonra da söylemem.
Ondan sonra söylemem artık.
Tabii en zoru sır saklamaktır.
Peki insanlar niye ağızlarını tutamazlar da söylenmemesi gerekenleri söylerler sizce?
Yani bir kültür meselesi, görgü meselesi, milletle millete fark ediyor. Mesela bizde mesela diyor ki adam maaşın kaç diyor. Avrupa'da böyle bir şey bulamazsın. Reyini kime attın diyor burada. Orada bundan ayıp bir şey yok.
Mahrem olan söylenmemesi gereken şeyler var.
Söylenmemesi lazım, evet.
Peki sizin sırrınızın hiç söylendiği oldu mu? Yani sizin sırrınızı birileri söyledi mi bu zamana?
Tabii canım. Sırrını söyleme dostuna, o da söyler dostuna.
Değil mi?
Evet.
Tepkiniz ne oldu peki?
Ne olacak işte öyle ya, <laughs> tabii olacak. <laughs> Yani tabii kınıyorsun ama elinden gelen bir şey yok.
Sizin saklayamadığınız sırlar var mı?
Çok nadir ama zor bir olay yani. Zor bir olay.
Tabii ki zordur.
Neden zor?
Ne bileyim, zor.
Yani insanlar niye söylenmemesi gereken şeyleri söylerler, buna ihtiyaç duyarlar?
Vallahi hiçbir bilgim yok ama zordur sır saklamak.
Peki sizin sırrınızın söylendiği oldu mu hiç?
Ben zaten sırrımı kimseye söylemem.
Hiç söylemediniz.
Yok, çok nadirdir. Önemsizleri söylemişimdir.
Peki bunlar hiç başkalarından duydunuz mu bu sırları?
Yok, duyma.
Siz saklayamadığınız zamanlar oldu mu sırları?
Yok, benim de olmamıştır. Söylememişimdir.
O zaman sır tutan birisiniz.
Yani.
Kolaydır. İnsanına bağlı bence.
Peki neden insanlar söylenmemesi gereken şeyleri söylerler ağızlarını tutamayarak sizce?
Bilmiyorum, herhalde sabırsız olduklarından.
Peki sırrınızın söylendiği oldu mu hiç?
Yok, hatırlamıyorum.
Sizin saklayamadığınız sırlar var mı?
Yok, çok güzel sır saklarım.
Kolay.
Nasıl kolay?
Bayağı sana güveniyorsan saklarsın.
Peki insanlar genelde bunu yapamıyorlar. Yani söylenmemesi gereken şeyleri ağızlarını tutamayarak söylüyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla o karşıdaki dostuna olan sadakatsizliği gösterir. Çünkü sır verilir, verilmez. Kafa ve ser verilir hani bir laf var ya.
Sır verilmez.
Heh, öyle bir şeydir. Seninle saklı gider. Senle eğer sana çok güvendiyse, sana açıklanmayacak sırrını açıkladıysa sana, sen de onu bir başkasına söylememen lazım.
Peki sizin sırrınızın söylendiği oldu mu hiç?
Oldu.
Nasıl tepki verdiniz?
Ondan arkadaşlığımı kestim. Dostluğunu tamamen bitirdim. Tek kalemde sildim ve ben bunu askerlikte de yaşadım.
Sınıf arkadaşım. Okuldan beraberiz. Aynı askere gittik. Altlı üstü ranzalarda yattık tesadüf. Çok büyük sırrını sakladığım halde ben onun. O benimkini saklamadı ve ben onu 89'dan beri görmüyorum. Sene 2011.
Bu kadar önem veriyorum diyor.
Ve tabii, tabii.
Peki bu önem sizin de sırları iyi sakladığınızı gösteriyor aslında. Saklayamadığınız hiç sırlar var mı?
Hayır. O benden gider. Ben kendi aileme bile söylemem onları. Ki konuşma arasında başkalarına gider diye kesinlikle benden gider o. Ben çok ketum birisiydim ve çok iyi dinleyiciyimdir.
Sevgili seyirciler, Çocuk ve Biz'den bir kez daha merhabalar efendim. İbrahim Hocam'la birlikte yine sizlerle birlikteyiz. Ve bugün sır saklamanın önemi üzerinde konuşacağız. Evet İbrahim Hocam, sır saklamanın önemi nedir ki bunun hususiyeti üzerinde ayetler ve hadisler var?
Evet, ayetler ve hadisler değil mi? Yani ayetler de var.
Evet, ayetler de var.
Şimdi hayatta en zor olan durumlardan birisi herhalde.
Sır saklamak mı?
Yani sır saklama. Şimdi Yunan bilginlerinden birisine hayatta en zor olan nedir diye soruyorlar da diyor ki onlardan birisi sırrı söylememek, başkasına söylememek en zor.
Ama demek ki bu derecede önemli ki
Tabii üç noktayı söylüyor.
önemi üzerinde ayetler bile inmiş.
Evet, tabii bir yemini tutmak zor olanlardan birisi. Üçüncüsü de vakti kıymetli kullanamamak. Yani boşa geçirmemeyi bilememek, yapamamak. Şimdi
Yani vaktin değerini bilmek, sırrı saklamak ve yapılan yeminin yaptığı yemini tutmak, evet.
evet, yemini tutmak. Zor olan şey bunlar.
Zor olan şey.
Esasında belki vakti ne kadar zor, temkinli kullansak, iyi kullansak diye zorlanabiliriz ama esasında sırrı tutmak zor değil normalde. Öyle görünüyor. Niye? Sen tutacaksın. Zorlayan mı var? Tut gitsin. Fakat insan için çok zor olan bir durum. Yani tutamıyor, bir türlü içinde tutamıyor. Onun için
Birilerine anlatma ihtiyacı mı hissediyor?
tabii Hazreti Ebubekir onun için diyor ki sen eğer başkasının senin sırrını korumamasından şikayetçiysen o zaman sen ona söyleme.
Sen ona söyleme o zaman. Demek ki çok zor.
Yani sır senden çıkmışsa o zaten sır değildir.
Sır değildir. Yani Hazreti Ali'nin de bir sözü var. Sırruke esiruke diye. Sır senin esirindir. Artık sen onu söyledin. Bu defa sen onun esiri oluyorsun. Bu şeylerde, bu siyasetçilerde vesaire değişik yerlerde hani şantaj diyorlar ya, sırrı konulardan şantajlar yapıyorlar.
Evet.
Yani tuzağa düşürüyorlar. Allah muhafaza, bu kız çocuklarımıza bunu çok yapıyorlar. Çocuklar fark etmiyor. Birileri bir yerlere götürüyorlar, getiriyorlar. İşte ya yarım saatliğine beraber bir yere gidelim diyor. Ondan sonra bir taraftan da kendisiyle diyelim ki hoş olmayan bir davranışı çekiyor. Fotoğraf makinesine çekiyor veya işte gizli kamerayla veya cep telefonundan çekiyor. Ondan sonra da bak diyor, seninle yarın gene buluşuyoruz. Gelmezsen bunu babana gönderirim. Babana gönderirim, o zaman yandın. Hep böyle buna benzer durumlar oluyor. Onun için hele bu zamanda sırların söylenmesi veya sırlı yerlere gidilmesi bu konularda daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben. Şimdi ayetler inmiş, hadisler dediniz ya, çok enteresan. Ben onu zamanımız uzun olmadığı için iş başında hemen almak istiyorum. Peygamber Efendimizin bizzat iki hanımıyla ilgili ayet gelmiştir. Tahrim suresinin 4. ve 5. ayetleri bir Hazreti Hafsa'nın Hazreti Ayşe'ye Peygamber Efendimizin bir sırrını söylemesinden dolayı gelmiştir. Şimdi buradan şunu da anlıyoruz. Hani biraz önce söyledik ya, tutmak zor diye. Zor. Peygamber Efendimizin hanımı, değerli hanımı Hazreti Hafsa bile tutamamış.
Hazreti Ömer'in kızıydı değil mi Hazreti Hafsa?
Hazreti Ömer'in kızı o bile tutamamış.
Hocam şöyle bir şey var. Sırrı yabancılara söylenmiyor sır zaten.
Evet.
Kendimize yakın bildiklerimize söylüyoruz sırrı. İlginç olan tarafı yakın bildiğimize yakın bildiğine söylüyor ve böyle dağılıyor. Ben herkese söylemiyorum ki diyor, dostuma söyledim. Yakın arkadaşıma söyledim. İşte Hazreti Ömer'in dediği de bu. Sendeyken o senin esirin.
Hazreti Ali'nin.
Hazreti Ali'nin senden çıktıktan sonra da evet elin yüreğinde başkalarına söyleyecek mi?
Evet. Onun için de şöyle bir söz vardır. Fısıltıyla söylenenler yüksek sesle söylenenlerden daha çabuk yayılır.
Antenler yer altından işliyor bu defa. Yani o ona söylüyor, sakın birisine söyleme. O ona söylüyor, sakın birisine söyleme diye böylece duyuluyor. Belki de aynı kişiye gelebilir yani.
Ve üstelik o kadar değişik bir şekilde tekrar dönüp size geliyor ki büyükler ne güzel söylemiş. Sırrı söyleme dostuna, o da söyler dostuna.
Evet, şimdi Tahrim suresindeki bu ayetlerin inmesine sebep olan durum
Merak ettim şimdi, evet.
bir ihtimal şu. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in kendisinden sonra halife olacaklarını ifade buyurmuş. Başka bir sebep de var da meallerden insanlar kendileri okusunlar onu. Ben şimdi zaman darlığından. Mesela bunu Hazreti Ayşe'ye söylüyor. Peki Hazreti Ayşe yabancı mı? Hassasiyete dikkat edelim.
Değil mi?
Hazreti Ayşe Peygamberimizin en sevdiği hanımlarından birisi. Şimdi böyle genç, alim, bilgin birisi ya söylenirse söylensin. Söylenecek olsaydı Peygamberimiz ona söylerdi.
Hı hı.
Yani şu anlaşılıyor, biz eğitiliyoruz.
Evet.
Peygamber Efendimiz kendi hanımlarıyla bir noktada bizi eğitiyor. Onları da misal olarak göstermiş oluyor. İşte bundan dolayı hemen bakalım ayet-i kerimeye. Ben 4-5 dedim ama 3-4 olması gerekiyor. Peygamber eşlerinden birine gizlice bir şey söylemişti, bir söz söylemişti. Fakat eşi o sözü başkalarına haber verip Allah da bunu peygambere açıklayınca Peygamberimiz nereden bildi? Vahiy geldi, öğrendi. Peygamber bir kısmını bildirmiş, bir kısmından da vazgeçmişti. Peygamber bunu ona haber verince eşi bunu sana kim bildirdi dedi. Peygamber bilen, her şeyden haberdar olan Allah bana haber verdi dedi. Haber verdi dedi. Şimdi dikkat edelim. Ayetin 4. ayet. Tahrim suresi 3. ayetin mealini okudum. Şimdi 4'ün baş kısmını okuyorum. Eğer ikiniz de Allah'a tevbe ederseniz yerinde olur. Demek ki bir yaygınlaşma oldu ondan sonra. Tabii sır çıkınca ne olacak? Ondan sonra yaygınlaşacak. Çünkü kalplerini sapmıştı. Kalplerini sapmıştı. Ne anlıyoruz şimdi buradan? Eğer sırrınızı söylerseniz, birinin sırrını söylerseniz kalpleriniz sapmış olur. Sapmış olur. Benim başıma ne geldi biliyor musunuz? Şimdi birçok insanı dinliyoruz ya. Allah'a şükür biz söylemiyoruz. Fakat program sırasında, programdan sonra bir kardeşimiz aradı. Bizim evin sırlarını size kim anlattı diye telefon açıyor bana.
Evet.
Kim anlatmış olabilir?
Yani eşinin telefon açtığından mı şüphelenmiş?
Yok yok, daha telefon açmadı.
Ya da
Hiç onlar bağlanmadılar. Program bitti.
hiç öyle bir durum yok.
Hiç öyle bir durum yok. Ondan sonra beni program sonrasında aradı bir hanım. Dedi ki bizim evin şimdi iç durumunu size kim anlattı? Yok dedim, hiç kimse anlatmadı.
Ha. Yani benzer sorunlar yaşanınca demek ki.
Evet. Ya ben de birdenbire sarsıldım ya, ne oldu acaba, ben birilerinin aile hayatını mı anlattım diye.
Evet, o da var.
Yok dedim kardeşim, ben böyle bir şey anlatmadım. Ama dertler birbirine benziyor.
Evet.
Zaten birçok insan da diyor ya, siz bizim evi anlatıyorsunuz diye.
Evet, aynen beni anlatıyorsun gibi denir bazen.
Ha gibi. Evet. Şimdi burada çok önemli bir nokta da var.
Peki şimdi sırla bu istişareyi, bu tarz paylaşımı birbirine karıştırmamak gerekir, değil mi?
Tabii.
Sır nedir hocam?
Şimdi o zaman ben hemen şunu söyleyeyim. İhtiyacı olan psikiyatristler olsun, aile danışmanlarına anlatılanlar, onlar da sırdır esasında. Onlar da sırdır. O insanların bunu tutması gerekir. Bunu tutması gerekir.
Onlar da genelde tutarlar.
Biz şimdi çok hassas göster Mustafa Ulusoy gibi çok değerli psikiyatrist diyor ki ben kitaplarıma da yazmam diyor. Yani onların isim değiştirerek, şimdi birçok psikiyatrist isim değiştirerek yazıyor. Bana göre izin aldıktan sonra bile ben istemem diyor. Mesela ben de yazdım. Kişiden izin alıyorum. Ben senin başından geçenleri anlatacağım diyorum kitabımda. O da bunu kabul ediyor. İsmini değiştirerek bunu da söylüyoruz. İsim değişikliği yapılmıştır diye. Şimdi Mustafa Ulusoy gibi çok takdir ettiğim hassas psikiyatristler olduğu gibi diğerleri de isim değiştirerek anlatıyorlar. Yoksa aile sırlarını anlatmış olurlar. Hoş bir şey değil.
Evet.
Hatta bazıları belki de diyecekler ki ya bize anlatmış bu. O biraz önceki anlattığım gibi dertlerin çoğu benziyor. Buradan hemen şuna geleceğim. Mevlana diyor ki dertli insanın evi dumanlarla, dertlerle doludur. Dumanlarla, dertli insanın. Siz eğer onu dinlerseniz evine pencere açmış olursunuz. Çok güzel değil mi?
O dumanları evden def etmiş olursunuz, çıkarmış olursunuz.
O dumanları def ediyorsunuz. Penceresi öyle bir şey ki penceresini açacak mecali kalmamış. Siz onun evinin penceresini açıyorsunuz ki hava cereyanından dolayı o insan rahatlıyor. Şimdi esasında sırrınızı kimseye anlatmayın da demiyoruz.
Çünkü patlayacaksınız.
Hususi sırlar ayrıdır, değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Ama giderilmesi gereken problemler ayrıdır. Bir doktora gitmek, bunları paylaşmak, bir işte psikologla evin sırrını ifşa etmek demek değildir.
Tabii.
Bu herhalde konuya komşuya olur olmaz anlatmak doğru değildir.
Evet, tabii. Tabii rastgele değil. Kime anlatırım ben?
Evet.
Karakterli insana anlatırım.
Ama hususi konular ayrıdır. Eşler arasındaki hususi konular her yerde her zaman anlatılmaz elbette.
Evet.
Bunları karıştırmamak lazım.
Ama siz bir aile danışmanına gittiyseniz orada bir kısmını anlatıp bir kısmını anlatmazsanız da olmaz. Karşınızdaki insan, çünkü biz bunlarla karşılaşıyoruz. Hepsini anlatmıyor, sonra bir vesile üzerine söylüyor.
Çare de olmaz o zaman.
O zaman çare de olmuyor.
Onu doktor gözüyle görüp derdi olduğu gibi anlatmak lazım.
Ta derdi olduğu gibi anlatmak gerekiyor. Onu anlatmıyorlar. Anlatmayınca da siz yardımcı olamıyorsunuz. Hatta diyor ki ya gittik işte eğer psikiyatristlere gittiyse bu kadar gittik, para verdik. Bana bir faydası olmadı. Ama siz bazı konuları gizli tuttunuz.
Evet.
Şimdi şunu ayırt etmek lazım. Gizli tutulacaklar, tutulmayacaklar ayrımının yapılması gerekiyor.
Nerede neyin konuşulacağının bilinmesi gerekir. Bazı beyler evin sırrını nasıl dışarıya anlatırız, doktor da olsa söyleyemeyiz diye çekinceleri varmış.
Bilinmesi. Tabii tabii var. Onlar yo ben diyor hanımımla ilgili şey söyler miyim diyor. Adam vururum diyor. Ya ne demek yani falan gibi. Hayır hayır. Nasıl biz doktora gittiğimiz zaman
Hı hı.
mahrem bir durumda olsak dahi doktora açılıyoruz. Orada utanma gerekmiyor. Aynen onun gibi danışmanla gittiğimiz zaman, psikiyatrise gittiğimiz zaman da ailevi konularda gizleyeceğimiz, saklayacağımız, yardım alacağımız konularda diyorum tabii biz. O konularda gizlemeye, saklamaya hiçbir zaman ihtiyaç yok. Yani o konuda biraz daha rahat olabiliriz. Şimdi sır nedir zaten? Şimdi sır herkesle paylaşılmaması gereken bir bilgidir diyelim. Böyle bir tarif yapalım. Herkesle paylaşamıyoruz biz bunu. Paylaşamayacağız. O zaman kiminle paylaşacağımızın bilinmesi gerekiyor. Mesela yine Peygamber Efendimiz bu konuda bize tam rehberdir. Ebu Huzeyfe Hazretlerine sırlarını söylemiştir.
Yani hiç sır söylenmez değil. Bunun usulünü de göstermiş.
Değil.
Mesela Hazreti Hafsa validemize söylediği gibi sahabeye de söylemiş.
Sahabeye de söylemiş.
Ama
Münafıkların kim olduğunu söylemiş mesela.
Fakat Hazreti Ömer şunu söylüyormuş, onun sırrını alabilmek için. Ya söyle, ben münafıklardan birisi miyim değil miyim diye. O biraz hassasiyet, iman hassasiyetinden dolayı. Fakat o asla böyle bir şey söyler mi? Söylemez, söylemiyor. Şimdi mesela Hazreti Fatıma'ya Peygamber Efendimiz vefat etmeden önce bir sır söyledi.
Evet.
Biz nereden biliyoruz peki? Önce ağladı, sonra güldü.
Hı hı. Güldü, evet.
Niye güldü? Bunu sonra kimden öğreniyoruz? Hazreti Ayşe'den öğreniyoruz. Hazreti Ayşe'ye söylemiş. Hazreti Ayşe, sen önceden ağladın, sonra güldün. Ben kendisinden sonra ilk vefat edenin ben olacağımı öğrenince güldüm. Peygamber Efendimiz'e kavuşacağım diye güldüm diye söylüyor. Peki o hayatında bir sırdı Hazreti Fatıma'nın. Vefatından sonra sır olmaktan çıktı. Hazreti Ayşe de ondan dolayı bunu söyledi. Ondan dolayı söyledi. Çok bir söylediğimiz bir örnek vardır. Hazreti Peygamber Efendimiz yanında gelen Hazreti Enes çocukken sırları söylemedi. Karakter örneğidir. Karakter örneğidir. Şu bizim kısa programımızda bizim de bir karakter timsali insan olmamız mümkündür. Yani şu verdiğimiz küçük küçük minik minik örnekler inşallah bizi biraz daha rahatlatacaktır. Hemen birisi sorduğu zaman söylemezsek hem yorulmayacağız, ağzımız yorulmayacak, içimizde kalacak. Bunu mümkün mertebe sırlarımızı muhafaza etmeliyiz. Başka buyur, el mecalisü, Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor, bil emaneti.
Sırlar da
Meclistekiler bir toplantıda buradakiler arkadaş söylenmez. Bitti. El mecalisü bil emanetidir.
emanet verilmiş gibi. Değil mi? Evet.
Emanettir.
Evet.
Evet.
Emanet verilmiş gibi. Size verilmiş emanet gibi.
Emanet verilmiş gibidir. Bu emaneti korumakla mükellefsiniz.
Bu da önemli bir
Söylemeyeydi demiyoruz. Siz demek ki söylenmesi gereken Mevlana'nın dediği gibi onu rahatlatacaksınız. İnsanların buna ihtiyacı var. Hiç olmazsa derdini bir kişi anlatacak ki rahatlayacak. Yoksa hastanelik olacak. Onun için söyledi. Sizin iyi bir doktoru gibi davranmanız kötü mü yani?
yakın buldu, söyledi.
Evet.
Emaneti, evet, hıyanetlik etmemek için onu muhafaza etmek güzel bir erdemdir.
Evet.
Evet değerli dostlar, bugün Çocuk ve Biz de İbrahim Hocam'la birlikte sırrın önemi üzerinde durduk. Efendim hayırlı Ramazanlar, Allah'a emanet olun, hayır üzere kalın.